Hayırlı akşamlar canım, hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler. Hepinizi çok seviyorum. Sizin için gene bir fincan kahve hazırladık Allah'ın izniyle. Hepiniz için böyle toplu ve genel bir faldır. Kim açarsan onundur. Bütün enerjim yüksek ve sizin de enerjiniz birlikte bir açılım yapacağız. Bir niyet tutacağız. Kim açarsan onundur. O kadar tatlı bir kahve içtim ki şeker gibiydi gerçekten. Ben tatlı seviyorum. Bakacağız ne çıkacak şansınıza. Abone olsan sevinirim. Bir alıp verme dengesi olur. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. <clears throat> Falcı Anne Karışık Fallar. YouTube'da beni bulabilirsiniz canım. Bir de iki kanalımız var. Falcı Anne, Falcı Anne Karışık Fallar. Her iki yerden de bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bir de her pazartesi Falcı Anne'de canlı yayın yapıyorum. YouTube'da bir saat fazla karışık fallar bakıyorum. Tarottur, su falıdır, tezbih falıdır, kağıt falıdır, kahve falıdır. Bir gözyaşların dökülüyor. Temiz bir gözyaştır. Siz de görüyorsunuz değil mi? Buradan bir göz var. Bak patlattık önce. Onu patlatacağız ki gerisi olmasın ve kimsenin nazarı üstünüze gelmesin. Bir uzun yolculuğa gideceksin. Sanki bir doktora gidiyorsunuz. Babanız gibi biri yaşlı biridir. Rahatsız ve hastadır. Bu kişi ya kalbinden sorunu var ya nereden bir sorunu görünüyor ve sorunu var bu kişinin. Biri yeni yeni hamile kalacak. Bugünlerde bir müjde duyacak Allah'ın izniyle. Bu müjde hem sizi mutlu edecek hem evindeki kişiler mutlu gayet olacak ve mutlu da geçiriyorlar. Sayın arkadaşlar, 5 tane yolum var. Bu 5 yolda Allah izin verirsen iyi haberler duyacaksın ve iyi haberler de olacak Allah'ın izniyle. Kafan çok karışık çünkü herkese ait, size o yani alın, uymayanı evrene gönder demişim. Kafan çok karışık, karışık kafadasın. İnşallah bu karışıklıktan çıkacaksın. İki tane kapın çıkmış bir kişinin, bu kişi erkektir. Biri bayraklı bir yerdir, iş bekliyor, işi olacak. Biri de sanki hayatındaki kadını bekliyor, ne zaman gelecek. Artık bir yere gitmiş, hayatından çıkmış, ne olmuş bir şey böyle biraz çok fazla fazla kafana takıyor bu kişi canım.
Bir de sanki ne diyeyim size bir günlük ya bir saatlik bir yere davetlidir gidecek. Ya bir saattir ya bir gündür. Bir yere gidiyorsun bir davete. O davetli kişi sanki ailenle tanıştıracak sizi. Bu ailesiyle tanıştıracak ciddi bir şey düşünüyor. Bu kişinin isminden Z ile M harfi çıkan bir kişidir. Anahtarınız çıkmış, ev almak istiyorsun ama paranız etmiyor. Bir kredi çekmeye düşünüyorsun ve düşüneceksin de inşallah. Biri eşyalarını toplamış, kolilenmiş, ev arıyor, ev bulamıyor, kiradadır. Ama bulacaksın canım, merak etme, buluyorsun ve arıyorsun. İki telefon haberim var. Biri de bir telefon haberi bekliyor. Bir türlü bu telefon haberin sonu gelmiyor. Beklemede kalmışsın, ne zaman gelecek? Yani kollarını açmışsın kapının ağzından, sevdiğin kişiyi bekliyorsun, ne zaman gelecek? Bu da böyle gözün yolda ama şimdi gelmiyor, gelmemiş. Yani şu biraz daha bekleyecek. Artık nereye gitmişse. Bir görüyorsunuz böyle küçücük bir kuşunuz var, habercidir, haberci kuştur. Size bu haberi getirecek inşallah. Bir sincap çıkmış, bu sincap da sanki bir haber size getiriyor canım. Baksana hanenize karıncalar giriyor, bereket olacak. Bir kişidir çalışıp çabalıyor bir türlü, biri iki olmuyor, sürekli iki yakası hiçbir araya gelmiyor. Sıkıntı içinden, sorun içinden görüyorsun siz de. İnşallah bu sıkıntı, bu sorunlardan kurtulacaksın. Allah izin verirsen canım. Biraz buradan sanki bir kişiyle tartışacaksın, tartışma var aranızda. İnşallah bu tartışma uzun sürmez. Böyle birbirinizden yani aranız inşallah düzelir diyeyim. Başka bir şey demek istemiyorum yani doğrusu. Böyle iki bayandır senden kıskanan, senin yaşından, cinsinden. Yani böyle deliriyor. Senin yuvanı yıkmışlar, yuvanı karıştırmışlar. Kötü huylar var. Onlar büyülerle uğraşan iki kişidir ama şimdilikten sanki bunun bedelini ödüyor, çok da ödüyor, çok kötü de ödüyor. Sen sabırlısın, böyle oturuyorsun. Ne zaman olacak sabrını yani bir yere kadar sınırda ama sabırlısın canım. İki yerden size hediye geliyor. Bir de beyaz atınız çıkmış da sanki deniz atıdır, böyle bembeyaz. Diyeceksin kanatlıdır sanki böyle gökten inmiş bir Attır o kadar güzel güzel bir evlilik hayatın olacağına delalet eder. Ya da güzel bir bebeğiniz de bekliyorsan bir bebeğiniz de olabilir, hangisidir? Çok güzel bir bayansın, kendine güveniyorsun, kendini beğeniyorsun. Bir türlü şansın yürümüyor, bir türlü şansın olmuyor. Sen kendin şaşırıyorsun. Acaba niye ben dört dörtlük güzelim, dört dörtlüğüm ama şansım çalışmıyor. Bir kişi sanki düşman sahibidir bu kişi ve aralarından yani ya birbirini bıçaklamışlar ya birbirini eskiden yani aileden biri var. Biraz kendine dikkat etsin bu kimse, isminden K harfi olan bir erkektir canım. Ailesinden olmuş, geçmişte kalmış ama onlar unutmamış gibi. Birisine sıkı sıkı sarılmışsın, çok özlemişsin, sanki bir köylü kızıdır. Ama bu köylü kızıyı da çok seviyorsun. Bu köylü kızı o kadar seviyorsun ki aklında bir anlık çıkmıyor gibi bir duruyor. Bu köylü kızı senin her şeyinde canım. Ve çok da seviyorsun. O köylü kızı da seni çok sevecek canım. Seni çok düşünecek. Ama sanki ona ileride hainlik yapıyorsun. Yani hak etmeden bir başınıza yanlış bir anlaşma ile aranız bozuluyor gibi. İnşallah gene birlikte olursunuz. Bir yerden ya sekreterlik yapıyorsun ya bir şey yapıyorsun. Onun karşılığını bulamıyorsun. As maaş veriyor size. Bu as maaş yani gerçekten size etmiyor ama çok emek veriyorsun. Böyle koli koli dosyalar çiziyorsun, yazıyorsun, yapıyorsun. Böyle büyük kocaman kocaman sanki yığın yığın dosyalar elindedir, çalışıyorsun. Biri devlet işine girecek. Bu devlet işine giren kişi yani artık güvenlikçidir, savcıdır, hakimdir, askeridir. Yani böyle çok güzel bir işe girecek. Bir müjdeli bir haberi olacak. Böyle bir vapura binmişsin, yalnızsın. Böyle bir yere gidiyorsun. Yani kimse seninle gelmiyor derken diyelim doğrusu. Yoksa ne böyle biri varsa. İki kişi, bir erkek bir kadın, sanki ikisi de sinsi. Ama erkek saftır, öyle kötü onun gibi değil. Kadın berbat bir kadındır. Yani sadece kötülükle sanki oluşmuş. İstiyor sanki senin erkeğini senin elinden almaya çalışıyor. Bu kişi 35 yaşlarından olabilir. Yani isminden Z harfi çıkan bir bayan olabilir.
Bir de sanki diyeceksin ki biri geliyor sana bir merhaba verecek ve bir merhaba veriyor. Bu kişi de senden hoşlanacak ya da hoşlanıyor gibi bir kişidir. Yani merhaba verilecek biridir. Sanki kimdir? Bir erkek, yakışıklı bir erkektir yani bu kimse. Bir yere yolculuk yapıyorsunuz. Elinden bebek var. Senle sanki eşin birlikte yağmurlu bir dönemdir. Böyle başından kapşon var erken başından. Bayan da kafanı örtmüş, bebek de elindedir. Erkek bebektir. Bir yere gidiyorsunuz. Birlikte bir yolculuk yapacaksınız ve bir yolculuk yapıyorsunuz. Bir gençtir 19-18 yaşında, çok üzgün, çok üzülüyor, çok ağlıyor. Sevdiğin kişi sanki onu terk etmiş, sanki ilk aşkıdır. Yani unutamıyor, sanki böyle bir nasıl çıkacak bu şeyden bilmiyor. Çünkü çok üzülüyor, onu kaybetmek istemiyor. Yani ama ne olmuş bir aralarından bir bozukluk çıkmıyor canım. Bir gelin görüyoruz. Bu gelin arabadan inecek ve damat elini tutuyor ve gelin sanki diyor ki hediyemi ver, yeni ineceğim arabadan. Yani böyle biraz bekliyor. İnşallah bu gelinler damat çok güzel mutlu görünüyor. İnşallah devamı böyle olur Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle dilekleriniz hepsi teker teker olsun diyelim. Biri elini başının üstüne koymuş yeminler ediyor. Halbuki hepsi de senin başına. Kendi başına söylemiyor. Çocukların başına söylemiyor. Senin başına diyor ha bu başın için filan şeyin başın için ben dememişim. Yalan. Filan şeyin başı için ben söylememişim. Yalan. Hep yalan. Bir mahkeme var. İki tane yalancı şahitler de var. Bu iki yalancı şahit sanki bu kuvvetli erkek, bu zengin erkek tutmuş. Bu fakir ne kadar desin ben yapmamışım da yani onun boynuna yüklemiş. Halbuki çocuğun hiç haberi yok. Hapse girmiş bir kişidir. Bir de ailesi sevdiğin kişiyi gözü yolda ve yolda hangi ne zaman gelecek gözleri yoldadır. Bir çok yakışıklı bir kişi bıyıklıdır ve çekici bir kişidir. O da bekliyor. Yani sevdiğini gördüğü zaman kendini kaybediyor. Bir yerden sanki fal bakmışsın bu bir kişi. Ama onu yeterince ikna etmemiş. Saçları sarı ve üstü dar çizgili bir elbise. Bayan da mavi elbise üstündedir. Yaşlı 68 yaşlarından biridir. Bir yazma başına koyuyor, kadına fal açıyor. Önünde o da oturmuş fal açıyor ona.
Bir yerden sanki güneşleniyorsun, çok mutlusun. Birisini bekliyorsun ama hala gelmedi, nerede kaldı diyorsun canım. Bir de çok çılgınca bir şey yapmak istiyorsun. Böyle bir çılgınsın zaten bir kişi, erkektir bu. Bu erkek de isminden B harfi olan biridir. Çılgın gibi sürpriz yapmak istiyor sevdiğin kişiye. Bir sevdiğin kişiye bir çılgınlık, bir müjde olacak ve bir müjde verecek ona. Bir de canım sanki bir kara büyü çıkmış birisinin evinden bu kişi yani deyim Z harfi olan bir bayandır. Ne yapıyor, ne ediyor? Ya isminden ya su isminden bu kara büyü kaç imam yapılmış geçmiyor, üstünde duruyor. Çabalıp çabalıp bununla uğraşıyor hala geçmemiş, hala olmamış. Bir kuvvetli bir erkektir, çok kuvvetlidir. Kuvvet yerindedir, aklı da yerinden çok böyle hal vakti de var ama yalnızlık çekiyor. Sanki bir kişiyle evlenmek istiyor hala o karar vermemiş ve olmamış gibi. Ç ile A harfi olan bir kişidir bu erkek canım. İki kişi önünü kesmişler. Sana böyle seni tehditlerle yağdırmış bu tehditler. Sen diyorsun bu tehditler bana şey olmuyor. Sen bu tehdit kime yaparsan yap bana bu tehdidi yapamazsın. Çünkü senden korkmuyorum. Sen çünkü onu reddetmişsin, seni tehdit ediyor. Ama sen hiç kesinlikle ne ondan korkuyorsun ne kimseden, cesur bir kişisin canım. Senle bir kişi biraz ters olmuşsun. Ters derken yani tartışmışsın, sevdiğin bir kişidir. 14 yaşında, 15 yaşında böyle bir kişilerdir. Yani genç çeşitleridir. Biraz tartışma olmuş aranızda. Artık bu tartışma neyse birlikte birbirinizi sanki kafanı yiyorsunuz. Böyle çok fazla fazla. Bir nişan var canım. Bir nişan var. Biri çok mutludur. Bu nişan olacak. Beklendiğim bir nişandır. Sevdiğim bir kişidir. Ama bu erkeğin annesi sanki istemiyor. Ama mecbur. Yani çocuğu istiyor mecbur. Onu kabul etmek zorunda kalıyor. Bir kişinin önünden yemek var sanki bütün aile bakıyor. Bu yaşlı bir erkektir. O yiyor hiç kimseye bakmadan yiyip içiyor. Onlar ne yersen yesin bana ne? Beni ilgilendirmez. Ben yediğimi içtiğimi yerim. Onlar affedersin ne istersen onu yesin. Senin için sorun etmiyorsun. Böyle duruyorsun.
Çoktandır bir haber bekliyorsun. Bu haberi alacaksın. Bu haber de seni bayağı mutlu edecek bir haberdir. Yani her an gelebilir. Bir hafta içinde de bir ay içinden de gelebilir. Yani bir senede olabilir. Çünkü birlik çıkmış, ya aydır ya haftadır ya gündür. Sıkıntılar dökülüyor, sıkıntılar dökmüşsün. Biri burada duruyor, görüyorsun, özür diliyor. M harfi çıkmış bir kişinin isminden sanki bu sizi bekliyor. 2-3 yerden telefonum var. Telefon haberin bir kişi de dana gibi ne satarsın ne atarsın gibi bir kişi de var. Görüyorsun karganızın gözleri açık böyle üstünüzde. Bu karga nedir? Biri de berdua ediyor, ağzını açmış, gözünü yummuş. Bu kişi de bir bayandır. Çok berdua eden biridir. Sanki berdualar sizi tutmuş gibi. Telefon bekliyorsun. Telefonun engellemiş. Kuşun havadadır her an. Bu haberi duyabileceksin. İnşallah duyarsın da. En yakın zamanda bu haberi duyacaksın yani. Tertemiz gözyaşın olmuş. Bu tertemiz gözyaşın müjdeli gözyaşıdır. Bir kişi gurbette, sen düşünüyorsun onu, o sizi düşünüyor. Böyle birbirinizi sadece telefonla konuşuyorsun ve telefonlaşıyorsun canım. 2-3 yerden bir haber duyacaksın, sinirleneceksin ama bakacaksın ne şeyi var, sinirlenecek bir şey değil. Gene kendine geleceksin, diyeceksin ya ben neden kalktım bu şuna sinirlendim ve sinir oldum ne için? Böyle biraz duracaksın, durulayacaksın yani bir yerden canım. Akrabınız var, bu akrab size yakın biridir. Size sokmak istiyor ama bir şey yapmamış, burada durmuş. Bugün de bu kadar, Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun size. Hepinizi candan gönülden seviyorum. Bu cuma gününün hatırına hepinizi çok seviyorum. Bu cuma günüdür sizin için kahve falı içtik ve niyet etti size o yani al, uymayanı evrene gönderin, oldu bitsin. Pazartesi akşamı ben Falcı Anne'de canlı yayındayım. Unutmayın saat 10'dan gece YouTube'da. Kim katılırsan tarot, kahve falı, su falı, değişik değişik fallar bakıyoruz Allah'ın izniyle. Hepinizi çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Alıp verme dengesi için abone olsanız sevinirim ve mutlu olurum. Her zaman da biliyorsun yanınızdayım canım.